Üç.
Evet, üç insanları, sevgili üç insanları kendilerini doğru ifade etmek için gelmişlerdir bu hayata. İnsanların kendilerinden duymak istediklerini söylemekten vazgeçmeyi öğrenecekler. Şimdi pozitif çalıştığında üç insanı kendisinden emin, yaptığı işe güvenen ve e, aldığını kendisini de işin içine katarak finale götüren ve bugün çok göz önünde insanlardır. Kültür ve sanatta çok aktiftir örneğin. Ee, benim e, yirmi beş senedir sektörüm kültür sanat. Birçok sanatçıyla e, ya da bununla ilgilenen insanla çalışma fırsatım oldu. Gerçekten içinde üç olmayanı çok az gördüm. Yani e, çünkü üç insanı örneğin kurallarla yaşamayı sevmez. Kendi kurallarını kendi belirler ve yaptığı işin içine kendisini kattığında bir şaheser yaratır. Yani e, gerçekten bugün izlediğimiz, gördüğümüz birçok güzelliğin altında üç insanın imzası vardır. Mıknatıs enerjisi taşır. Aklına gelen her şey başına gelir.
Eyvah.
Tabii ki.
<chuckles> İyi mi kötü mü ona göre kullanmak gerekiyor, değil mi?
E, olumlu da olumsuz da. E, endişe ve kaygı e, en büyük tuzaklarından birisidir. Hatta en başındadır. Acaba yapabilir miyim endişesini taşıdığında bizim cam enerjisi dediğimiz şey hemen devreye girer ve ne olur? Ee, bir cam bardağı alıp yere fırlatmış gibi yapabilme enerjisini tuz buz yapar. Bu hayatta yapmaması gereken tek şey endişe ve kaygı. Çünkü e, kendisine güven noktasında aslında olacakları, e, yapabileceklerini ve önündeki yolu çok güzel görür. İç sesini dinlemeye öğrenecek. İşte dolayısıyla kendini doğru ifade etmeyi öğrendiğinde, ki bunu ağırlıklı olarak yaptığı işle anlatır, kendisini katar, çok güzel şeyler çıkar. Ee, kendisini anlatır ve çok da mutlu olur. Mutlu olduğunda da inanılmaz mutlu yapar. Çok iyi de konuşmacıdır bu arada.